Bugün internet, insanları internet diyorum arkadaşlar. Trolleme günündeyiz. Arkadaşlar bu arada ben diğerinde size şeyimi, diğer videomda size adımı söylemeyi unuttum. Adım Kral. Ee, sonuncu bir tane daha harf koydum M. Çünkü adım Muhammed. Gerçek adım. O yüzden sonuna M koydum. Şimdi arkadaşlar bugün insanları trolleyeceğiz. Arkadaşlar ilk önce e, üstümü değiştirmek istiyorum. Yani çirkin bir şeyler giymek istiyorum. Arkadaşlar yüzümü bence değiştireyim. Şu anda siz görmüyorsunuz ama iyi bir şey. Yüzümü arkadaşlar şunu yapacağım. Belki görüyorsunuz. Arkadaşlar saçımı hangisi yapayım ki arkadaşlar? Hepsi çok iyi. Arkadaşlar bunu yapmayı düşünüyorum ama bu da iyi. Bunu mu yapsın? Evet arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bunu yapacağım ve de arkadaşlar benim bir tane tulumum vardı. İlk önceden ben birkaç kere şey yaptım. Arkadaşlar biz en önemli şeyi unuttuk. Karı olacağız biz. Şimdi pantolonumuzu bir şort yapacağım. Yeşil şortum. İğrenç olan daha. Başka iğrenç var mı? Yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben o kadar zengin biri değilim. Kulaklığı çıkartalım. Şunu takalım arkadaşlar. Eldiven takalım mı? Şu ayıcıklıyı takalım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şu terlikleri giyeceğim. Gözlüğü çıkaracağım.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
<clears throat> Arkadaşlar şunu da çıkarıyorum.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
<clears throat> Arkadaşlar kardeşim geldi.
Evet arkadaşlar, bugün insanları trolleyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi trollemeye geçelim.
Arkadaşlar kıyafetimi
Arkadaşlar kalp atacağım, kalp atacağım. Onlar benden kaçacak ve bir anda arkadaşlar bir dakika çok önemli bir şey unuttuk.
çirkin bir kıyafet Evet.
Bu kıyafeti kaydete basacağım ama hangisiyle yer değişebilirim arkadaşlar?
Şöyle
Arkadaşlar buna yer değişebilirim aslında. Evet arkadaşlar. Buna yer değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü değiştirmek kolay olsun. Arkadaşlar ilk kurbanımızı bulduk eğer oyundaysa.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yanıt verecek mi acaba? Yok arkadaşlar. Bu şu anda video izliyor sanırım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi başka kişilerde, evet arkadaşlar. Şimdi bir bakalım başka adamlarımız var mı? Arkadaşlar siz görüyor musunuz? Arkadaşlar.
Bakın nasıl?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Benden kaçacak mı? Arkadaşlar kaçıyor.
Arkadaşlar bu benden kaçıyor mu yoksa?
Yüksek diyecek çünkü. Kaçıyor mu?
Arkadaşlar girdi bir yere. Ben oraya hiç girmeyi düşünmüyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yani boş boşuna zamanımı harcamayayım. Arkadaşlar işte burada birini buldum.
Arkadaşlar burada bir kaçıyor.
Arkadaşlar nerede ya? <coughs>
Arkadaşlar ben söyleyeyim
Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Kaçtı ya. Arkadaşlar burada evet arkadaşlar öpücük atacağım.
Evet arkadaşlar oyun
Arkadaşlar orada arkadaşlar bir kişi daha var.
Arkadaşlar şey olmalı.
Arkadaşlar.
Benim bile öyle değilim vardı.
<clears throat> Evet arkadaşlar böyle kalın ya.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen çıkıp öpücük atmayı. Arkadaşlar benden kaçıyor. Ben evin oraya gidiyorum arkadaşlar. Ee, bazı kişilere orada trollüyorum en iyisi. Al arkadaşlar kapısının önünde masum bir kız.
Şey bir şey oldu değil mi?
Çocuğu. Evet arkadaşlar şimdi Zoya.
Arkadaşlar
Arkadaşlar yanıt verecek mi acaba? Arkadaşlar vermiyor ya. Oyunda değiller salaklar ya.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu da oyunda değil. Bulamıyorum. Bulamıyorum. Arkadaşlar bir tane buldum arkadaşlar. Bir tane buldum.
Evet arkadaşlar çünkü bekliyorum arkadaşlar.
Dur bakalım arkadaşlar kurtarabilecek miyiz? Arkadaşlar yukarıya çıkıyor. Biz de maalesef tepeye doğru çıkıyoruz şu anda.
Arkadaşlar bu da ama bu kadar
Arkadaşlar ben iyi çıkarım ama yeniden yere atlayacağım. Çünkü zaten geleceğimden belli.
yani
Evet arkadaşlar. İşte bu.
bu
Bu bizim kurbanımız.
arkadaşlar
Arkadaşlar, arkadaşlar hadi.
arkadaşlar
Arkadaşlar bu sanırım böyle mi kalmış ne ya bunlar? Vallahi arkadaşlar hepsi böyle ya. Zoja da zaten oyunda değil.
Evet arkadaşlar
Arkadaşlar ben yeniden robot yerine oraya gideceğim arkadaşlar. Bu ne ya?
evet arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle Zeynep diye birini buldum. O bana yanıt vermeyecek kesin.
Kanalımın abone olmadıysanız abone olmayı çok isterim lütfen.
Arkadaşlar bu arada diğer videomuza resmen hiç like gelmemiş. İzliyorsunuz like atmıyorsunuz arkadaşlar, yani böyle şeyler de olmaz.
Evet arkadaşlar şimdi devam edelim.
Lütfen like atın. Kanalımıza abone olun. Bunları yapmazsanız arkadaşlar videodan atılacaksınız. Evet arkadaşlar, herkes kanala abone olup şey yapıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ama şimdi arkadaşlar trollüyorum.
İyi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakalım.
Artık arkadaşlar.
Arkadaşlar birini buldum, acaba bu bana yanıt verecek mi? Arkadaşlar bu durdu. Ama hala oyunda diye düşünüyorum. Arkadaşlar hareket etti. Arkadaşlar koşun peşinden. Arkadaşlar şimdi kendimi de değiştireceğim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi göreceksiniz. O benim yanıma gelecek. O da arkadaşlar kıyafet yeri açılmıyor. Tüh. Arkadaşlar. Benim, benim yanıma gelmesi için arkadaşlar ve şuna dönüşüyorum. Ve de arkadaşlar yanına gidiyorum bu sefer. Bakalım arkadaşlar ne yapacak. Arkadaşlar hızlı hoplama şeyini almış.
Işınlan. Arkadaşlar bu arada ben diğerinde size bir hileyi göstermeyi unutmuşum. Şimdi o, o hileyi de gösterip artık videomuzu bitiriyorum. Arkadaşlar şimdi ilk önce arkadaşlar şuradan çantayı açıp benim içeceğim var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada müzik e, yerini bilenler vardır herhalde. Oradaki tüm her şeyi aldım. Arkadaşlar şimdi bunu içip şöyle şu keklerin üzerine çıkıyoruz. Evet arkadaşlar mesela ben bunun üzerine çıktım. Arkadaşlar bir fotoğraf yerini açıyoruz. Fotoğrafı çekiyoruz. Yeniden yok ete basıyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradan çıkıyoruz. Ve de arkadaşlar kek alabiliyoruz. Çok iyi bir şey değil mi arkadaşlar? Bakın. Mesela birini yedim. Bir de sırt çantasında olması lazım. Evet arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Evet arkadaşlar bunu da yedim. Arkadaşlar bu da diğer hilemizde arkadaşlar. Arkadaşlar ben yakında kendi gerçek yüzümü de gösterebilirim. Arkadaşlar şimdi size hoşça kalın diyorum.
Arkadaşlar diğerinin
Hmm, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar kanalıma abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
müzik yapıyoruz.